Devam arkadaşlar. Kron birikmiş. Oh, artı basayım dedim. Ne bassak? Bana kazma lazım. Şunların yanına bir tane kazma lazım. Trim mi alsam, tet mi alsam? Ne kadar fark ediyor? Bir T.
Geldim.
Hoş geldin kanka, videodayım. Artı basacağım, izler misin? Açayım mı yayın?
Ha,
Dur dur dur, arama. Arama lol'de arama.
ben aç.
Açtım kardeşim. Şimdi artı 4 mü alsak senin anlayacağın nete 3 alıp 5'e basmayı deneyeceğiz kanka. Şimdi kaç kron yiyor hatırlamıyorum.
Maliyet mi?
Tet alıp bir kere yakıp mı denesem?
Geçti 9 T mi?
He. Ne oldu? Çok para mı geldi kardeşim?
3'ten 4'e geçme oranı kaç?
40 FS, 50 FS civarında %30 filandır en fazla.
Hmm.
Kronu TT mi harcasam, PN kronsuz mu denesem? Yoksa direkt tet alıp kronlu mu?
4 alıp 5'e mi alsam diyorsun?
Aynen, tet alıp kronlu mu bassam?
Peki basınma malzemeleri çok mu pahalı?
Değil. 1700 bakayım. Tam bir T var aralarında. Tam bir T var. Kron şey tanesi ne kadar pazara satıyor? Dur bakayım. Ne kadar şanssız olabilirim ki? <laughs> Sonra burası kron satıyor muydu? Kron satmıyor. Burada hangisi kron satıyordu? Bu mu kron satıyordu? Hah. Tanesi 2M.
Hmm.
2M çarpı mesela 500 kron alsak bir T. Yani iki defa deneyebiliyorum ama iki defadan fazla yakarsam bir T şey. 4 tet al ya. Götüm yemedi kardeşim. Tet alalım.
Artı 4 mü alıyorsun?
4 alacağım. Son pene sağlayacağız kardeşim. Aslında artı bu şey işte.
Ve
Artı 14 yok. Artı 19 oluyor bu. Şey düşününce. Senin anlayacağın mantıkta herhalde.
anladım. Belli bir artıdan sonra herhalde Roman rakamlarla bir şeyler oluyor. Daha güçleniyor bir şeyler falan filan.
Evet. Artı 15'ten sonra. Aynen.
Bu aldığın item de kazmaya benziyor.
Kardeşim. Kazma kazma. Ben life skill'ciyim oğlum. Gidip silah artı basacak halimiz yok.
Madenci misin sen?
Madencilik de istiyorum. Videosunu çekelim, şey yapalım. Şimdi benim bir de muazzam vardı. Şimdi 10 tane.
Aa, paran kalmamış Ahmet. 104 M kalmış.
Şey bank markette. %3 şans kardeşim. Santre silah lazım bir de. Santre silahımız nerede? Burada var mıydı? Yok. Aslanmışız Rıdo. 10 tane alalım. %3 şans kardeşim.
Kaç defa deneyeceğim?
1500 krondu. Kostüm var mı bu çağrıda? Şunu aç bakayım. Sınıf kısıtlam. Ya şunu açıp kardeşim. Kron yapacağım, onu da yaptırtmıyor. Neyse. Başka videoya yaparız onda. Yükseltme. Kron kullan. Kron taşı kullan. Kardeşim. 91 FS. Aslında 110 FS ile basmak istiyorum ama bilmiyorum. Sallayalım.
Net geçmedi.
Yok canım. Aha ne?
Ha, geçti lan Ahmet. İkincide geçti.
Nasıl? Nasıl ya? Nasıl ya?
Harbi.
Kanka bu oyunda şey var. Bak ben bir yıldır oynamıyorum. Ara verdim ya. Bak her ara verip geri bastığımda bak bunu bastım. Tamam mı? Bunu bastım. Şimdi bunu bastım. Hepsine bak. Bunu 12. denemede bastım. Ara verdim geldim. Onda da 5-6 ay vermiştim. Bunda da bir yıl verdim. Bunda da kaç denemede basmışım biliyor musun? Bunu 5 denemede basmışım. Bunu da 2 denemede bastım. Nasıl ya? Ya kanka şu oyunu 5 yıldır oynuyorum, tamam mı?
3 bu.
5 yıldır oynuyorum. Hepsini 2021'in sonuyla 2022'nin sonlarında bastım. Bak 5 yıldır oynuyorum bu oyunu. Yani topu topu 3 tane penitten bastım. 3'ünde de şimdi bastım. Oranları mı arttı acaba abi? Ben imkanı yok bu kadar şanslı olamam ya. İnanmıyorum abi. Oha.
%3 oğlum güçlü. %3 iyidir. Bunlara mesela şey koyabileceğin tiran miran mukul bir şey yok mu böyle basarken yüzdesini arttıracağım bir şey?
Şey işte Muaz bastım ya.
Hı, arttırıyor muydu?
Burada bir şey kırmızı şey. 10 FS kazandırıyor bana.
PS dediğin geçme şansı.
Evet. Mesela %2.70'te 3'e çıkardım ben. 10 ekleyerek.
Fena o kurtardı işte o geçirdi.
O kurtardı değil mi? Onu eklemeseydik.
Yok, geçmezdi yok.
Geçmezdi. Oha ya, o zaman bir sonraki ağaç özünden sonra gider şey toplarız. Neydi? Seyyarın neresiydi orası ya?
Dur lan. Cennet seyyar cennetini toplarız. Lan hala inanamıyorum ya. Nasıl geçti oğlum? Var ya. Hiç geçeceğini düşünmedim. Öyle random basıyordum geçti.
Bana yazar, bana yazar.
Senin şansın kardeşim. Vallahi senin şansın.
Bana yazar.
Allah 5 T kurtardın bizden.
5 şimdi satman yok mu?
Başladım.
Onu bir tane daha arttırıp artı 5 atalım.
Ha değil mi? %3 kardeşim. Bir daha. Bir daha değil mi böyle? Böyle böyle katlıyoruz değil mi?
Bence olur.
Böyle böyle katlayacağız değil mi kardeşim?
Şimdi satsan 5 TL'ye mi satacaksın?
Ne 5T'si kanka? 5T kar. 2T'yi aldık. 9T'ye satacağız. Bunun yaklaşık 1T'si markete. Bana 8T gelecek. 2T de maliyeti. 6T karımız.
Tamam, sattın 9 TL'ye mi?
Evet.
Tamam, artı 4'ü ne kadardı?
2T. 2T 100'dü galiba.
Tamam kanka, satıp alıyoruz bir daha. Hadi.
Nasıl ya?
Sattın bu arada, direkt aldık bak şakasız. Bir tane daha basarız oğlum, ne olacak?
Satmayalım. Sen benim para harcamamı istiyorsun şu an. Sen benim para harcamamı istiyorsun.
Ya.
Sen benim...
Ya bir daha geçerse ama?
Nasıl ya kanka? <laughs> Kumarda da kumar. <laughs> Ben zamanda kumar oynadım kanka.
Kankaya geçerse?
Ben böyle 8.000 dolar kaybettiğimi hatırlıyorum kardeşim.
Bataklığa sürüklüyorum değil mi abi? Ama ya geçerse?
Ne kaldı benim o zaman eksik şeyim? Çapamla şeyim kaldı, bıçağım kaldı. Alıp
Ne olacak onlar alınca?
kanka life skill itemlerini tamlamış olacağım buraya. Nasıl geçti ya? İki attım. Allah Allah. Bir de 80-90 FPS'de geçirdim yani. İnsanlar 200'de 150'de falan basıyor. Bak oyunu bırak biliyorum ben. Bu oyunu bırakıp geldim diye. Başka bir şey de şimdi. Başka bir şeye bassam geçmeyecek. Dur bakayım. Sana ne basabiliriz diye. 2 T para var. Bir bakayım. Şimdi kasa bıçağı alıp deneyebiliriz. Pazarda var mı peni? Pazarda peni var. Bunu basma. Bunu çekersin zaman. Abi ama şey bir T.
Aranır basılır.
Dur bakayım pazarda kaça gidiyor? 8-9'u. Şeyi ucuzmuş. Bu ucuzmuş.
Artı 4 uzun çek onu çek.
Bir T, bir T. Bunu şu an büyük batağa ilerliyoruz.
Kanka bir şey olmaz kanka, ne olacak? Bir saatte kasarız bir şey, ne olacak?
<laughs> Sen de biliyorsun da öğrendin artık işleri.
AFK işçilik falan filan vardı. Ne oldu?
<laughs> Videolar takibi falan diyorsun. Şu işçilerin karnını doyuralım kardeşim. Belli yani bugün para kaybedeceğiz.
Beğenmiyorum değil mi şimdi pen bastım. Ulan sevinemedim ya. Bir de çok hızlı geçti kanka. Hiç beklemiyorum.
Kanka bu kırmızılardan kalmıştı sende işte bu %10 arttıran 0,10 arttıran.
Alacağım alacağım. Dur, o kırmızılar şeyde var. Burada. 99 tane var.
Sen işlerine niye bira verdin ki?
Kanka. Niye?
O adamlar doymadı aç karnına bira içti ama.
<laughs> Kanka.
Hepsinin kafası güzel.
Kanka.
<laughs>
Kanka daha iyi çalışıyorlar öyle.
Allah.
Tabii. Benim 80 FS'm daha var mı?
O Rey depo mu lan?
Aha bir 80 FS daha var kanka. Yok mu 90 FS'de bir tane daha geçirmemiz? Aynı şans %3.
Var var hadi.
%3 kardeşim.
%3 kaç defa deneme hakkımız var?
Dur bakacağım şimdi. Bu kaç kron istiyor? Bu da aynı kron. İki defa kardeşim.
İki defa olmaz bir daha.
Bir daha almaz mı?
Olmaz. Büyüsü geçti artık bunun.
Şöyle ilkinde şöyle sarsmıştık değil mi kardeşim? Aha. Kardeşim ama üstümde üstte yazı çıktı.
Mavi şeyler mi bitiyor?
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bunu da animasyonsuz direkt tak diye tıklayayım mı? Tek klik.
Hadi bakalım. Tek klik hadi bakalım.
Tak. Ha, direkt tek klik yandı kardeşim.
Hadi mavi alalım. Hadi git pazardan mavi al.
Kron taşı. Dur bakayım klanda bir şey yazan olmuş mu kardeşim?
Koş kron taşı al koş.
Kimse de görmemiş ya ben bastım. Kron taşı. Şimdi kaç tane kron taşına ihtiyacım var? Dur ona bakalım. Sen iyice batıracağım bizi.
Kaç? 5 tane. 5.
331. 331.
Bir tane mi basabileceksin?
330, evet, 331 kron taşı alacağız. 331 kron taşı ne kadar?
Sen 831 al iki defa bas.
331. Kanka 662 M kron taşına ben para vermem. <laughs> Kron taşına 662.
Verilir. Net verilir geçer çünkü. O geçecek ki.
Şey yapalım.
Geçer.
Artı 3'e düşüreyim ben bunu. Bir kronsuz deneyelim.
Neden?
Artı 4'e kronlu deneyelim. Bak artı aslında bunu artı 3 alıp yapmak lazımdı hatta onu.
Ne alaka?
Bak artı 3 ne kadardı? Biz büyük enayilik yaptık galiba. Bakayım. Yok yapmamışız. Çok 500 M varmış. Bunu artı 3'e düşürmek de riskli. Bilmiyorum. Ben bakayım benim yan çarlarda kron muron var mı?
Yeter yeter. Bugün de o kadar kumar yeter.
Dur bakayım. Bir yeter mi? Bakayım şunlarda kron.
Ya 366 tane var orada. Var var onda vardı.
Nasıl? Nerede gördün lan?
Bak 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 bak. Yukarıda.
Aa harbi var. Şimdi bunu burada nasıl aktaracağız ki?
Yan çara geçemiyor mu? Depo mepo yok mu? Aktaramıyor mu?
Yançar Valencia'da, Valencia'dan buraya gelmesi 40 dakika sürer.
Klandan birine ver o sana versin.
Ya öyle olmuyor kanka, <laughs> bunda öyle ticaret yok. Dur bakayım daha yakındakilerde var mı?
<laughs> Allah.
Dur bakarken de şu kaydı durdurayım. Kardeşim ama senin sayende pen bastım bak. Videoyu sen kapat. Bir sonraki pen item basışımda kardeşim <laughs> seni her zaman çağıracağım.
Ben kapatamam.
Şans gitti. Oğlum hiç beklemiyordum lan. Vallahi bak hiç beklemiyordum.
Vay be.
Neyse. Bunu pene ne zaman atarız? Ben kronları ne yapacağım? 3-5 kostüm daha var bende. Onları eritirim.
Atarız. 2 güne atarız. 2 güne atarız.
İki gün atarız aynen. O zaman kapatıyorum ben videoyu.
Kapat. Bugünlük kadar aksiyon yeter.
Aksiyon yeter. <laughs> Daha batırmayacağım beni kardeşim.
<laughs> Yeter. Bir dahaki video yer.
Bir dahaki video. Okey. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bayağı hızlı mızlı bir şeyler gelişti. Biraz saçma video oldu.
Maçı başlattım.
Hiç de beklemiyordum pen geçmesini. Heyecanını bile yaşayamadım. O kadar şok oldum ki. Yani item geçti, heyecanını bile yaşayamadım. Yani çok garip ya. Vallahi çok garip. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ah konuşamadım. <clears throat> Görüşmek üzere.